Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Sylvester'ın ayaklarını öreceğiz. Beyaz ip kullanacağız. Gördüğünüz gibi iki parçadan oluşuyor. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız haydi hep birlikte örmeye başlayalım diyorum. Sihirli halka içerisine 8 adet sık iğne örerek başlıyoruz. 1 8. İpimi çekiyorum ve birleştiriyorum. İkinci sıramızda bir ayraç koyalım çünkü spiral öreceğiz. Bir sık iğne örüyorum. Şimdi aynı sık iğnenin içine 3 tane sık iğne öreceğim. 1 2 3. Bir sık iğne örüyorum. Aynı sık iğnenin içine 3 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3. Şimdi 3 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3. Aynı sık iğnenin içine 3 tane sık iğne öreceğim. 2 3. Böylece ikinci sıramızı bitirmiş oluyoruz. Bu sıramızda 14 adet sık iğne olmalı. Şimdi bundan sonraki 3 sıramızda şöyle öreceğiz arkadaşlar. Burada sayıları siz kendiniz belirleyeceksiniz. Nasıl belirleyeceksiniz? Şimdi bir alt sırada 3 kere 3 arttırma yaptık. Aynı sık iğneye 3 sık iğne, aynı sık iğneye 3 sık iğne, 3 sık iğne. Şimdi öyle bir öreceğiz ki şeklimiz üçgene benzeyecek. Ve bu aynı yere 3 sık iğne batmıştık ya, onun ortasındakine 3 tane yine arttırma yapacağız. Ortasındaki sık iğneye 3 tane arttırma yapacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi bakın. Aynı yere 3 tane sık iğnem burada. Ortadaki de burada. Şimdi buraya kadar 2 tane sık iğne öreceğim. 1 2. Ortadakine geldim. Aynı yere 3 tane sık iğnenin. Şimdi buraya da 3 tane sık iğne öreceğim. Aynı yere yine. Aynı yere 3 tane örüyorum. Şimdi bir sonraki üçlü grubum burası. Onun ortası da bu sık iğne. Şimdi oraya kadar sık iğne öreceğim. 1, 2, 3 tane. Yan yana 3 tane Sık iğne örüyorum. Ve burada 3 tane arttırma yapıyorum. Aynı yere. 2, 3. Yanlış söyledim. 3 tane arttırma değil. Yani aynı zincirin içine 3 tane sık iğne örüyoruz. Şimdi diğer 3 sık iğnem neredeydi? Bir alt sırada yaptım. Buradaydı. Onun ortası bu sık iğne. Şimdi oraya kadar öreceğim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane sık iğne örüyorum. 4. Ve burada bu sık iğnenin içine 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. Ve buraya bir tane daha sık iğne yapacağım. Bu sıramı da tamamlamış olacağım. Bu 1. Böyle iki sıra daha öreceğiz. Dilerseniz birlikte örelim. Şimdi yine o aynı yere sık iğne yapmıştık. 3 tane. Nerede onu buluyorum. Burası. Ortası bu. Oraya kadar normal sık iğne düz öreceğim. Yani 1, 2, 3 tane örüyorum. Bu sık iğnenin içine 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. Şimdi bir sonraki 3 sık iğnem neredeydi? Aynı yere, burada. Onun ortası da burası. Orta kısmı. Oraya kadar düz öreceğim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne öreceğim. 5 tane örüyorum. 3, 4, 5. Burada aynı yere 3 tane sık iğne örüyorum. 2, 3 tane. Bir sonraki üçlüm nerede? Onu buluyorum. Burada. Ortası bu. 3 tanenin ortası. Şimdi buraya kadar öreceğim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunun içine 3 tane aynı yere sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2. 2 tane daha sık iğne örüyorum. Ve bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Şimdi bir sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Yine üçlümü buldum. Ortası burası. Buraya kadar 1, 2, 3, 4 tane sık iğne örüyorum.
3, 4. Şimdi burada 3 tane arttırıyorum. 1, 2, 3 aynı yere. Sonraki üçlü grubum burada. Ortasını buluyorum. Buraya kadar 2, 4, 6, 7 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne örüyorum. Burada 3 tane arttırıyorum. Aynı yere 3 tane sık iğne. Şimdi diğer üçlü grubuma kadar öreceğim. Diğer üçlü grubum nerede? Burada. Ortası bu. Buraya kadar 2, 4, 6, 8 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğnemi ördüm. Şimdi yine 3 tane arttırma yapıyorum. Aynı yere 3 sık iğne. 3 tane daha sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. Artık çıkarabilirim ayrıcımı. Evet arkadaşlar, sıralarımızı tamamladık. Şimdi ayağın üst kısmını öreceğiz. Şu gördüğünüz parçayı öreceğiz birlikte. İpimizi uzun keserek bırakalım. Çünkü bunu daha sonra bu ayağın tabanına dikeceğiz arkadaşlar. Örgümüze ayağın üst kısmını örerek devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu parçayı örüyoruz arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağız. 14 adet zincir çekiyorum. 6, 11, 14. Sonra ilk zincirin içine batıyorum ve bir çember oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir çemberimiz oluşuyor. Şimdi bu çemberin üstündeki her bir zincirin içine batarak başlayacağız örgümüze. 2 sık iğne ile başlıyoruz. 1, 2, 3 tane arttırma yapacağım. Yani aynı zincirin içine 3 sık iğne örüyorum. 2, 3, 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. Aynı zincirin içine 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar 2 tane sık iğne örüyorum. 1, 2. Bir tane arttırıyorum. 1, 2. 2 tane sık iğne örüyorum. 1, 2. Aynı sık iğnenin içine 3 tane sık iğne örüyorum. 2, 3. Bir tane daha sık iğne örüp sıramı bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ayraç koyacağız. Ayraç koyarsak iyi olacak arkadaşlar, sıra başlarını kaçırmamak için. Çünkü spiral öreceğiz burada da. Şimdi buradan itibaren devam ediyorum. İkinci sırama 3 tane sık iğne örüyorum. 2, 3. Aynı yere 3 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. 5 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yere 3 tane sık iğne öremiyorum. İp takıldı. Aynı yere 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Bir tane arttırma. 2, bir tane daha. 1, 2, 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi aynı yere 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi 2 tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bu sıramızı 29 adet sık iğne ile tamamlıyorum. Şimdi 3. sıramıza geliyoruz. 3. sıramızda 4 tane sık iğne öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane aynı yere sık iğne. 2, 3. 7 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı yere 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Bir tane arttırma. 2 tane sık iğne. 1, 2, bir tane arttırma. 1, 2. 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Aynı yere 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne. 1, 2, 3 ve sıramı bitiriyorum. Bu sırada da 37 adet sık iğne olması gerekiyor arkadaşlar. Geldik dördüncü sıramıza. Dördüncü sıramızda 37 adet sık iğne düz örüyoruz. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. 35, 36, 37. Evet, dördüncü sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Geldik 5. sıramıza. 5. sıramızda 19 adet sık iğne öreceğiz. 2, 3, 18, 19. Şimdi 5 tane azaltma yapıyorum. Birinci azaltmam, ikinci azaltmam, üçüncü, dördüncü ve beşinci azaltmamı yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar 8 tane sık iğne örüyorum.
7, 8. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Ona da zincir kaydırıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bu şekilde örgümüzü bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayracımızı da çıkaralım. İki tane örüyoruz bunlardan arkadaşlar. Her birinden iki tane örelim. Bundan da tabanından da iki tane örelim. Sonra bunları bu şekilde dikeceğiz altlarına. Benim bu videomda anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzda ayak tabanını ve ayağın üst kısmını ördük. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Videomu izlediğiniz, kanalımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Bu benim için gerçekten çok önemli, kanalımın gelişmesi için. Ayrıca sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir. Videolarımdan yayınlandığı andan itibaren haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayınız diyorum. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.